Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomi gazetecisi Erkan Öz. Dünya ekonomisinde hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir Dünyanın Haberi programında daha tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde üç bölümden oluşacağını söylediğimiz serinin son kısmını birlikte konuşacağız. Burada konumuz neydi? Bir finansal özgürlük, yani zenginlik oluşturmak için mevcut sistemi nasıl kırabiliriz? iki yüz on beşinci bölümde bir kere mevcut sistemin ne olduğunu anlamıştık. Neydi? E, tarihten itibaren bakmıştık. Para, gerçek para nedir ve kredi nedir? Para sistemi nedir? Kredi sistemi nedir? Bunun farkını ortaya koymuştum. Ve bugün e, sınırsız para sistemi, yani sınırsız kredi sisteminde, yani sınırsız borç sisteminde yaşadığımızı, bir para sisteminde yaşamadığımızı anlatmıştım. iki yüz on altıncı bölümde de borç ile nasıl zengin oluyorlar? Yani bugünkü sistemin hakimleri borcu nasıl sıradan vatandaşları köleleştirmek için kullanıp kendi zenginliklerini arttırmak için nasıl kullanıyorlar? Bize hep borçlanmayın diye öğretilir. Oysa sistemin hakimleri alabildikleri kadar borç alıp nasıl sürekli zenginleşiyorlar ve bunu çalışanlara karşı kullanıyorlar. Bunu anlatmıştım. Ve tabii burada sıradan insanların, sizin benim gibi sıradan insanların bu sistemde, bugünkü sistemde nakit akışı oluşturan varlıklar meydana getirerek finansal özgürlüklerini bir nebze arttırabileceklerini de konuşmuştuk. Fakat bu tamamen bir finansal özgürlüğe, hatta bunun ötesinde bir zenginliğe bizi ulaştırmıyordu. Buna ulaşabilmek için ne gerekiyordu? Özellikle devletle çok yakın ilişkiler, ki bu şekilde size sınırsız adeta kredi açılıyordu ve bu kredilerle nakit akışı oluşturan birçok varlık oluşturup sonsuz finansal özgürlüğe kavuşabiliyordunuz. Ama tabii ki çok ciddi efor sarf ederek bunun çok daha sınırlısını, yani devletten kredi alamayacağınız için büyük bir ihtimalle kendi hayatınızda da oluşturabilirdiniz. Ama tabii ki bu çok sınırlıydı ve bunu nasıl kırabileceğimizi işte bu bölümde konuşacağız. Bunun zaten sözünü vermiştim. Şimdi bu döngüyü, yani bu borç alamadığımız, yani faydalı varlıklar oluşturmak için, nakit akışı sağlayan varlıklar oluşturmak için Sonsuz kredi alamadığımız için sistemi nasıl kırabiliriz arkadaşlar? Sistemi ancak kendi döneminizin çok çıkış yapacak teknolojilerini bulup onlara tabii ki çok ciddi araştırarak yatırım yapmakla kırabilirsiniz. Bu tarih boyunca da böyle olmuştur arkadaşlar. Tarih boyunca insanları daha etkin bir biçimde bir araya getiren özellikle teknolojiler büyük yatırım alanları haline gelmiştir ve buraya zamanında yatırım yapanlar, bakın ne çok erken ne de çok geç olması lazım. Tam zamanında yatırım yapmak lazım. Tam bu yeni teknolojiler gerçekten işe yarayan devirlerinde olduğunda, yani insanlar tarafından kullanıldığında, nakit akışı oluşturduğunda bunlara yatırım yapmak lazım. Mesela kapitalizmin daha ilk başlangıcında ne vardı? Ulaşım teknolojilerinde devrimci yenilikler vardı. Yani buhar makinesinin icadıyla lokomotifler ve onun arkasından da tabii ki demir yolları, yani bildiğimiz anlamdaki demir yolları gelmişti ve o zaman bu demir yolları ilk önce İngiltere'de, sonra bütün Avrupa'da ve daha sonra da Amerika'da büyük yatırımlar çekmişti ve zamanında buraya yatırım yapanlar ciddi manada kazançlar elde etmişlerdi. Ve tabii her bu tip teknolojide bir manya dönemi vardır arkadaşlar. Yani çılgınlık. İşte bu geç dönemdir. Bu dönemde yatırım yapmamak lazım. Yani her yerin bu teknolojiyle dolduğu, artık bu teknolojinin fiyatının düşeceğine asla kimsenin inanmadığı dönemler manya dönemidir. Bir de teknolojinin daha icat edilme aşamasında olduğu ve kimsenin farkında olmadığı bir dönem vardır. O dönemde de genelde yatırım yapmamak lazım. Çünkü büyük bir ihtimalle eğer teknoloji tutarsa çok büyük kazanç elde edersiniz ama teknoloji tutmazsa veya zamanında siz kalamazsanız orada, satarsanız erkenden hisselerinizi vesaire yatırımlarınızı, yine istediğiniz sonucu elde edemezsiniz. İşte mesela İngiltere'de bin sekiz yüz otuzlarda ilk demiryolu açılıyor. İşte Liverpool Manchester arasında. Aslında bu lokomotifli demiryolundan önce at arabalarının çektiği demiryolları var. Mesela siz işte gidip de at arabasının çektiği demiryoluna yatırım yaparsanız işte bu teknoloji daha gelişmemiş oluyor ve orada ne oluyor? Çuvallıyorsunuz. Çünkü lokomotifler gelecek ve gerçek demiryolu orada devreye girecek ve bin sekiz yüz kırklarda bu işten çok iyi paralar kazanılıyor. otuzların sonlarında, kırkların başında. kırk altıda da bu bir çılgınlık boyutuna varıyor. Her yer demiryolu oluyor. Yani işi bilen bilmeyen buraya giriyor. Ondan sonra işte aslında gerçekten işe yaramayacak demiryolları inşa edilmeye çalışılıyor. Bunların finansmanının nasıl yapıldığı belli değil ve sonuçta tabii ki hisse senedi piyasasında bir çöküş yaşanıyor ve bu geç dönemde girenler de burada yanıyorlar ama tam zamanında bu otuzlar sonu kırkların başı gibi girenler bu işte büyük kazanç elde ediyorlar. Bakın ilk demir yolları görüyorsunuz ne kadar iptidai. E, ve mesela şurada da Liverpool-Manchester demiryolunun açılışı var. Hatta ilk gün e, iki tane kaza oluyor. Birisinde trenlerden birisi raylardan çıkıyor. Bir tanesinde ise Liverpool milletvekili zannediyorum bir kişi hayatını kaybediyor. Ona rağmen şimdi bütün yeni teknolojiler için bu şeyler ortaya atılır. İşte sürücüsüz arabalar kaza yapıyor, işte, işte bitcoin çöküyor falan gibi, insanlar batıyor vesaire gibi şeyler ortaya konulur ama her teknolojide bu tip kazalar olur. Fakat sebat eden, sabır edenler, doğru noktaları yakalayanlar burada karlı çıkar arkadaşlar. Ama en önemlisi tabii ki şu: yatırım yapacağınız teknolojiyi ve tabii ki o teknolojiyi kullanan oluşumu, şirketi iyi değerlendirmeniz lazım. Yani o şirketin gerçekteki değerinin ne olduğunu çok iyi tespit etmeniz lazım. Ee, başkalarının işte söylediklerine, kulaktan dolma bilgilere itibar etmemeniz lazım. Örneğin bin yedi yüz yirmilerde bir şirket kurulmuştu İngiltere'de ve bu büyük bir balon oluşturdu. Bakın şurada çok kısa bir sürede bin yedi yüz yirminin başında hop hisseler böyle yüzden bine fırladı ve sonra da bir çöküş oldu ve tarihe bu en büyük balonlardan birisi olarak geçti. Bu çöküşün nedeni devlet bu şirketi kurmuştu ama bu şirketin hiçbir faaliyeti yoktu. Ee, çok da cazip bir yatırımmış gibi görünüyor aslında. Çünkü Güney Denizi şirketi kurulmadan önce aslında e, Hindistan'da kurulmuş olan bir sömürge şirketi var ve bu şirket çok karlı. Aynısını işte Atlantik Okyanusu'nun güneyindeki köle ticareti için devlet kurduğunu ilan ediyor ve buraya bir sürü yatırımcı çekiyor. Fakat ne oluyor? Kulaktan dolma ve fiyat arttıkça buraya yığılan yığınlar sonunda şuralarda devletin aslında burada hiçbir faaliyet yürütmediğinin anlaşılmasıyla ne oluyor? Sistem çöküyor ve burada yanlış zamanda girenler çok ciddi zarara uğruyorlar. Aynı zamanda Hollanda'daki meşhur bin altı yüzlerin ortasındaki lale balonu. Tabii ki lalelerin gerçek değeri bu olmadığı için bakın ne oluyor? Bir anda bir çöküş meydana geliyor. E mesela bu lale balonunda çöküşe, bu kadar şişmeye neden olan şey türev araçlar. İşte bir yatırım gerçekten kendisi para kazandığı için mi yükseliyor? Bir şey, gerçekten bir işe yaradığı için mi yükseliyor? Yoksa böyle türev araçlar, ekstra para basılması gibi şeylerle mi yükseliyor? Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Eğer türev araçlar fazla piyasaya likidite girmesi nedeniyle yükseliyorsa, gerçekte yaptığı bir iş yoksa çok dikkatli olmak lazım. Ve onlarca teknoloji sayılabilir. Bakın görüyorsunuz burada Amerika'da son yüz yılda etkili olan birçok teknolojiyi görebiliyoruz. İşte sondan başa doğru geliyor. En sonda Bitcoin var, onun arkasında tabletler, akıllı telefonlar. Bakın tabletler ve akıllı telefonlar henüz daha nüfusun yüzde ellisinde kullanılıyor Amerika'da. Ya da M P üç player'lar, ama başka teknolojiler çoktan olgunluğa ulaşmış. yüzde yüz mesela havayolu şirketleri, elektrik, telefon.
Bunlar da ilk çıktıklarında çok ciddi yatırımcılarına para kazandırdılar. Yani elektrik gerçekten evlerde, sanayide kullanılmaya, yaygın olarak kullanılmaya başlandığında tabii ki o elektrik şirketleri ya da telefon. Ama örneğin bazı fikirler uygulamada işe yaramıyor. Mesela görüntülü telefon, video telefon benim çocukluğumda bile var olan ya da var olacağı söylenen bir teknolojiydi. Ama hiçbir zaman o teknoloji gerekli ilgiyi görmedi paralı olarak. Çünkü insanlar tamam telefonla konuşurlar sesli olarak ama evli, evinin içinin sürekli video ile görülmesini aslında herkes istemez. Buna da kimse para ödemedi. Ne zaman ki bu bedava olarak çeşitli bilgisayar programları içinde sunuldu, ancak o zaman şimdilerde yaygın kullanılmaya başlandı. Yani fikrin gerçekten bir iş yapıp yapmayacağı da önemli. Şimdi bakalım mesela Apple'ı ele alalım. Apple meşhur işte yazılım, bilgisayar ve özellikle cep telefonu şirketi. Çok gerilere gitmeyelim, yani Apple'ın on sent olduğu, yirmi sent olduğu dönemlere değil, iki bin sekiz krizi sonrasına gidelim. Yani Apple'ın üç dolar civarında alınabildiği döneme gidersek bugün yaklaşık değeri yüz elli dolar. Yani yaklaşık son iki bin sekizden iki bin yirmi bire on üç yılda Apple elli kat değer kazanmış. Yani siz bugünün parasıyla iki bin sekiz krizinin hemen sonrasında yüz bin liralık Apple hissesi alsaydınız bugün o para beş milyon T L olacaktı ve sizi gayet iyi bir finansal özgürlüğe kavuşturabilecekti. Hatta bir önceki bölümümüzde demiştik ki yani nakit akışı oluşturabilmek için hani bir ev aldınız, oturmak için aldığınız ev yatırım değildir ama size kira geliri getirecek bir ev daha alabilirseniz işte sınırlı bir özgürlüğe kavuşabilirsiniz. İşte mesela o ev parasını dört yüz bin lira diyelim mesela İstanbul'da ortalama, hatta ortanın altı son fiyatlarla bir ev parasını iki bin sekiz krizinin hemen sonrasında fiyatlar dibi gördüğünde en iyi işte alım dönemidir o mesela. Oraya Apple hissesine dört yüz bin T L'yi bugünün parasıyla yatırmış olsaydınız o zaman ne olacaktı? yirmi milyon T L'niz olacaktı bugün on üç yıl içinde. İşte size doğru bir teknolojik şirkete yatırım yaparak zincirleri kırma politikası. iki bin sekiz krizinden hemen önce Apple en büyük adımını atmıştı. iPhone'u çıkarmıştı. İşte siz o zaman bu iPhone'un çok ileride patlayacağını, akıllı telefon olayının patlayacağını, bütün dünyayı saracağını ve Apple'ı inanılmaz değerli bir şirket haline getireceğini tahmin etmiş olsaydınız, iki bin sekizde bu hisse çökmüş olmasına rağmen ne olacaktı? Sizin için aslında büyük bir yatırım kapısı olacaktı. Yine aynı şekilde Amazon'a bakalım. Amazon'da ne yapıyor?
İnternete bugünkü bildiğimiz işte fiziki mağazaları internete taşıyor. Yine iki bin sekiz krizi sonrasında bakın elli dolardan yaklaşık Amazon hissesi alsaydınız bugün üç bin altı yüz elli dolar, yani yetmiş üç kat değer kazanacaktı ve dört yüz bin lirayı, yani bir ev parasını yatırmış olsaydınız iki bin sekiz krizinden hemen sonra Amazon hissesine, bugün elde edeceğiniz toplam gelir yirmi dokuz milyon T L'nin üzerinde olacaktı. Yani neredeyse otuz milyon T L. İşte bu tip iş modeli olan sağlam, teknolojiden faydalanan şirketleri veya oluşumları bulabilirseniz ne olur? İşte finansal özgürlük kazanmak için, bu zincirleri kırmak için bir fırsat elde edebilirsiniz. Tabii ki bunu da dünyada yapabilecek insan sayısı çok az. Çünkü bu da bir emek isteyen bir iş. Yani ikinci bölümde dediğim gibi bir yatırımcının kendisi için doğru yatırımı bulabilmesi, onun üzerinde sebat edebilmesi, bakın on üç yıldan bahsediyoruz. İşte arada kriz oluyor, düşüşler, çıkışlar oluyor. Bunlara sebat edebilmesi hakikaten büyük iştir aslında. Ve iki yüz on altıncı bölümde söylediğim gibi doğru bir yatırımı bulabilmek için bir yatırımcının yüz deneme yapması ortalama gerekir. Yani yüz tane şirkete bakabilirsiniz. Bir şirketin yüz değişik işte dokümanını okuyabilirsiniz doğru kararı verebilmek için. Yani yaklaşık böyle bir en az iki iki buçuk senelik toplamda, yani siz bunu yayarak dört seneye de çıkarabilirsiniz tabii ama bir iki iki buçuk senenizi yoğun bir şekilde yatırım yapacağınız alanlara fokuslanarak harcarsanız burada doğru teknolojiyi, doğru yatırımı tespit etme şansınız artacaktır, çok artacaktır. Bugünün revaçta olan teknolojisi ne? Yani geçmişte bir sürü teknoloji var. Bakın elektrik, telefon, otomobiller, işte kredi kartları, internet. Bugünün teknolojisi hiç kuşkusuz arkadaşlar blockchain teknolojisi. Ve tabii onun en başarılı temsilcisi Bitcoin. Şimdi işte burada lale balonu yanlışı çok yapıldı Bitcoin'in başlarında ve o yanlışı yapanlar bugün çok pişmanlar. Yani Bitcoin on dolarken, yirmi dolarken, yüz dolarken, bin dolarken lale balonu diye bunu bir kenara atanlar bugün çok pişman. Bitcoin'in lale balonu olmadığını şöyle anlatayım ben size. Daha önce de çok programlarda anlattım ama bugünkü merkez bankalarına denk bir sistemdir Bitcoin. Yani küresel, bütün dünya çapında işlem yapabilen Merkez Bankası ya da diğer adıyla Rezerv Bankası olarak işlem yapar Bitcoin. Çünkü bütün dünyada geçerli bir para birimi ve her yerde insanlar istedikleri anda bununla işlem yapabiliyorlar. Tıpkı dolar gibi, euro gibi vesaire. Ve bu büyük merkez bankalarının parasal tabanına baktığımızda Fed mesela sekiz trilyon dolar ya da E C B yani Avrupa Merkez Bankası bakın dokuz buçuk trilyon dolar. Fed'in bunlardan bu dört beş büyük bankadan bir tanesi olduğunu hesaplarsak Fed'in parasal tabanı sekiz dokuz trilyon dolarlara ulaştığına göre Fed ayarındaki bir merkez bankasının bugün kaç tane Bitcoin var dolaşımda? on sekiz milyon küsür. Bu durumda Bitcoin'in değerinin yüz binlerce dolar olması gerekir. Yani sekiz dokuz trilyon dolara şu on sekiz küsürü böldüğümüz zaman yüz binlerce dolarlık bir miktar ortaya çıkar. Tabii bu miktara ne zaman ulaşılır o ayrı bir konu. Bu sezonda mı ulaşılır, üç dört sene sonra mı ulaşılır? O teknik analistlerin, başka faktörlerin ya da başka analistlerin konusu. Ama Bitcoin'in bir lale balonu olmadığı, işe yaradığı, yani özellikle tasarruf aracı olarak çok büyük işlev gördüğü ve arkasındaki blockchain teknolojisinin de internetten çok daha önemli bir teknoloji olduğu çok iyi anlamak lazım. E, bunu da e, bilmiyorsanız iyi araştırmak lazım. Benim Bitcoin ve blockchain hakkında özellikle çok çalışmamı bulabilirsiniz. Başka kaynaklardan da mutlaka araştırın. Blockchain nedir? Ekonomide neden önemlidir? Neden büyük bir devrim oluşturacak? Oluşturuyor. E, mesela ünlü ekonomistlerden Atilla Yeşilada'nın bu konuda benimle yaptığı bir sohbet var. Yani kendisi bana blockchain'i soruyor. Ben de anlatıyorum yaklaşık yirmi altı dakika. Bunu mesela tavsiye ederim. Çok aydınlatıcı olur bilmeyenler için. Yine Dünyanın Haberi yüz otuz ikinci bölüm, Ağustos iki bin yirmide yayınladığımız. Burada da güzel geniş bir sunumla açıklıyorum ve yine bir örnek projenin C E O'suyla burada röportajımız var. Blockchain neden önemlidir? Hangi sektörleri nasıl değiştirebilir? Bu konuda bir başlangıç olması hasebiyle şunu söyleyebilirim. Blockchain dediğimiz şey aslında bir teknoloji ailesinin ilk örneği. Dağıtık veri tabanı teknolojileri bu teknoloji grubunun adı. Yani bizim bugün içinde bulunduğumuz önümüzdeki on yılın sürükleyici teknolojisi olacak. Yani önümüzdeki on yıldaki elektrik ya da otomobil olacak olan teknoloji blockchain teknolojisi ve tabii dağıtık veri tabanı teknolojileri. Bu ailenin yeni üyeleri var. Blockchain'den sonra çıkmış işte daha hızlı, daha kolay işlem yaptırdığını iddia eden blockchain benzeri teknolojiler. Mesela I O T A projesinin teknolojisi Tangle, sonra Hedera Hashgraph, sonra Holochain. Bunların hiçbiri bakın blockchain değil. Bunlar blockchain'e alternatif yeni teknolojiler. Her bir blockchain ve her bir yeni teknolojiyi insanları daha etkin bir biçimde bir araya getirecek adeta yeni yollar, yeni kanallar, yeni demir yolları gibi düşünebilirsiniz. İşte mesela bu projeleri, bu yeni blockchain teknolojilerini, yeni nesil blockchain teknolojilerini mutlaka araştırın arkadaşlar. Yani illa bunlara yatırım yapın demiyorum ama mutlaka bunları bilin, bunlar üzerine çalışan projeleri bilin ve yatırım yapmak için mesela bunlar birer başlangıç noktası olabilir sizin için. Yani araştırmalarınız için başlangıç noktası olsun diye veriyorum. Yani bu videolardaki örnek e, projelerle karşılaşırsanız onlar da asla yatırım tavsiyesi değildir ama araştırmanızda fayda vardır. İşte tekrar söyleyelim. I O T A'nın Tangle teknolojisi, Hedera Hashgraph, Holochain, teknolojileri ve yine Avalanche ve onun e, sistemi AVAX teknolojisi. Bunlar çok önemli. Bunları mutlaka öğrenin, bilin arkadaşlar. Ve tabii blockchain'den ötesinde neler var? Onlar da önemli. Bunları da ben ta iki bin on üç yılında yazdığım iki bin yirmi Yeni Ekonomi, yani iki bin yirmi krizini de tahmin ettiğim kitabımda geniş olarak vermiştim. Sağlık, siber güvenlik, oyun ve eğitimi birleştiren teknolojiler, eğlenceyle oyunu birleştiren teknolojiler, eğitimli olduğu halde klasik yerlerde iş bulamayan sorunlu gençliğe yönelik projeler ve teknolojiler, kaliteli yiyeceklere yönelik projeler, yerelleşme ve karşılanabilir kalite, enerji ve alternatif enerji yani yenilenebilir enerji projeleri, ileri teknolojiler ve bu ileri teknolojiler içerisinde de blockchain'den sonra çok önemli hale gelecek iki teknolojiden özellikle bahsetmek istiyorum. Bir tanesi sanayi, yani imalat alanında böyle sanayi iki sıfır, üç sıfır, beş sıfır, altı sıfır böyle havalarda uçuyor. Bütün bu işte ne diyelim konuşmacılar atıp tutuyorlar e, her yerde. İçi boş şeylerden bahsedip duruyorlar. Sanayinin geleceği arkadaşlar robotlar şunlar bunlar değil, üç boyutlu yazıcılardır. Bakın şu üç boyutlu yazıcı bu arabayı üretmiş, bu otomobili üretmiş. Otomobil tabii ki çok ilkel görünüyor, yani komik görünüyor hatta, ama bu makinelerin daha biz en başındayız. Yani bu alanda ciddi projesi olan, nakit akışı üretecek, ciddi yapılanması olan şirketler ortaya çıktığında, henüz daha erken bunun için büyük bir ihtimalle bu alanda yatırım çok önemli olacak. Yani blockchain önümüzdeki on ila yirmi yılın sıcak teknolojisi olacak. Bu üç boyutlu yazıcılar da önümüzdeki elli yılın belki sıcak teknolojisi olacak. Yine iletişim alanında da bir sonraki aşama, bugün elimizde tuttuğumuz cep telefonları tamamen yok olacak ve bilgisayarları düşünce ile kontrol etmeye başlayacağız. Mesela Elon Musk'ın işte bu Neuralink projesi bu alanda atılmış bir adım ama Neuralink işte bu video görüşme gibi, yani insanlar kafalarına implant bir robotla kablo takılmasını asla istemeyecektir. Bunun daha yumuşak yolları, böyle gözlük gibi takılan, taç gibi kafaya takılan, tak çıkar yapılan sistemleri geliştirilecektir mutlaka ve onlar çok büyük ilerleme kaydedecektir ve onlar çok büyük yatırımcısına kazanç getirecektir diye düşünüyorum. Bu tarz teknolojileri biz mini belgesel kuşağımızda, Tekno Doku serimizde inceliyoruz yeri geldikçe. Bunları incelemeye devam edeceğiz. Mesela işte üç boyutlu yazıcılar, yapay zeka, kuantum bilgisayarlar. Bunları da takip etmenizde büyük fayda var arkadaşlar. Bu video tabii ki zincirleri kırmak için neler yapılabileceğine dair sadece bir başlangıç, aklınızda bir ışık yakabilmek için oluşturulmuş bir video arkadaşlar. Bunun arkasından dediğim gibi işte belki yüzlerce proje incelemek, iki üç yıl vakit ayırmak ve ona göre yatırım yapmak lazım. Dediğim gibi en sıcak teknoloji şu anda blockchain teknolojisi ve burada geliştirilecek olan projeler, ama orada da çok dikkatli olmak lazım. Bu manya safhalarına yakalanmamak lazım. Yani şu tepelere yakalanmamak lazım. Çok dikkatli hareket etmek lazım.
Daha önce de birçok kez vurgulamıştım ama videonun sonunda tekrar hatırlatmak istiyorum. Evet, ev almak yatırım değildir ama oturduğunuz ev satılarak da yatırım yapılmaz arkadaşlar. İşte araba satılarak, ev satılarak, sağlığınız için, e, ne bileyim askerliğiniz için ayırdığınız paralarla, e, ailenizin ihtiyaçları, işinizin ihtiyaçları için ayırdığınız zorunlu paralarla kesinlikle yatırım yapılmaz. E, yatırım yaparken mutlaka teknik analize, başka faktörlere dikkat etmek gerekir. Bütün ihtiyaçlarınızı karşıladıktan sonra para biriktirebiliyorsanız işte o biriktirdiğiniz parayla ancak yatırım yapabilirsiniz.
Bundan sonra da piyasaları ve gelişmeleri hep beraber takip etmeye devam edeceğiz. Sağlık önlemlerine lütfen dikkat etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.